Canım ne oldu?
Şey değilim ben.
Benim sana ve senin gücüne ihtiyacım var Ufuk. Senden başka kimsem yok.
Hiç şeyler yaşamıyorum. Sıra dışı korkunç şeyler görmeye başladım. Delirmek üzereyim ben.
Humeli Cuhenna. Alavamzihini Çılastaki sakim. Alavamzihini Çılastaki sakim. Laşmidoten Lizainoten.
Laşmidotem, Liazinotem.
Ufuk abi. Ufuk abi. Ufuk abi buraya gel. Ufuk abi çok korkuyorum.
Ayşe?
Beni sen öldürdün. Ben senin yüzünden öldüm.
Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim.
Kardeşimi sen mi öldürdün?
Ben öldürmedim.
Ufuk. Uyan Ufuk. Ufuk.
Ufuk. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Hayır. Bir şey yok. Sadece kabus gördüm. Her gün aynı rüyaları görüyorum. Aynı kabusla uyanıyorum. Hiçbir suçum olmamasına rağmen kendimi cinayet işlemiş bir katil gibi hissetmeye başladım. Olduğum her yerde dengeler değişiyor. Korkuyorum. Kendimden endişe etmeye başladım ve ne yapacağımı bilemiyorum.
Senin bu anlattıkların musallattan büyüden başka bir şey olamaz.
Bence de büyüdür. Ve varlıklar sana musallat olmuş, seni rahatsız ediyorlardır. Daha önce yengemin başına gelmişti. Oradan biliyorum.
Yani aslında ben de öyle düşünüyorum. Yaşadıklarım aklıma başka da bir şey getirmiyor.
Peki kim neden sana büyü yapsın Ufuk? Yani bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Bilmiyorum.
Bu işlerin üstesinden gelebileceğini düşündüğüm bir hoca var. Ona gidelim.
Buyurun Yasemin Hanım.
Önder Bey, sorunlarımız devam ediyor. Ufuk her geçen gün daha kötü oluyor. Yardımınıza ihtiyacım var.
Siz güçlü olmaya çalışın. Saat 3 gibi de muayenehaneme gelin.
Kardeşimi kaybettikten sonra Ufuk'un da bu yaşadıkları bana ciddi huzursuzluk veriyor. Korkuyorum. Çok umutsuzum.
Çok umutsuzlanma tatlım. Hem Ufuk o şoku atlatamamıştır belki. Zamana bırak derim, her şey düzelir.
İnşallah canım. Umudumu kaybetmemeye çalışıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Oğlum, sana ve kız arkadaşına büyü yapılmış. Ve ne mucizedir ki kız arkadaşına büyü tutmamış. Ya da belki zamanını bekliyordur. Onun için ayrıca bakarım.
Hocam, insan bunu nasıl yapar? Ya bu hayatın öbür tarafı da var. Öyle Kur'an-ı Kerim'i kullanarak büyü yapanlar. Ya Ahmet hocam, Allah'tan korkmazlar.
Hayır. Kur'an hiçbir zaman büyüye aracı olmamıştır. Bunu yapan büyücüler milattan öncesine dayanan büyü yazıları, sembol ve teknikleriyle şeytana tapan cinler ve şeytanları kullanarak yaparlar. Onların yaptığı büyülerden en tehlikeli olan iki tanesi de Kabala büyüsü ve papaz büyüsüdür. Onlar şüphesiz ki imanı zayıf, sapkınlıktan çığ açmış, dinini şeytana satanlardır. Bu nedenle bu büyü yapan da bir kafir.
Hocam, bu süre zarfı içinde arkadaşımız nasıl korunacak? Bir yardımcı olsanız.
Oğlum, sen Ayet-el Kürsü, Nas ve Felak surelerini ezbere biliyor musun?
Hayır hocam. Bilmiyorum.
O zaman ezberle oğlum.
Arapça ezberim biraz kötüdür hocam.
Sen bir musallata maruz kaldın. Şimdi şifayı Allah'tan dileyeceğiz. Şifayı veren bizler değil, Allah'tır. Biz de buna vesile olmaya çalışacağız. Bu belayı hafife almadığın gibi bu ayetleri de hafife alma ve ihmal etme. Ta ki senin sıkıntını çözene kadar.
İnşallah selamete çıkacaksın. Ben sana bir dua okuyacağım. Onu ezberlemeye çalış ama. Oldu mu yavrum? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü la ilahe illahu vel hayyum kayyum.